Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Royale oynuyoruz. Mikrofon kapalı olduğu için arkaya seslendirme yaptım. Şimdi başlıyoruz. İlk başta kulübe dikiyorum. Sonra domuzcuklar atmayı düşünüyorum. Ama şimdi çok agresif olur diye Valkür atıyorum. Tabii adam barbar varili atıyor şeyimi. Bayağı bir canımı yiyor. Ben de barbar varili atıyorum muhafızlarını. Bir de cadı atıyorum. Cadı çok alan vurduğu için. Bak zaten o oradaki muhafız da cadının şeyine geliyor. İskeletine geliyor. Cadıyı şöyle destekliyorum derken adam oradan domuzcuklar atıyor. Oraya kraliyet haritası atıyorum. O da çünkü alan vuran bir karakter. Bir kart yani, karakter diyorum. Adam oradan geliyor. Sağ taraftan ama sol taraftan pardon. Ama umursamıyorum, zaten çok az canı kalmış. Barbar varili atıyor yine domuzcuklar ama bak domuzcuklar soldan vuruyor. O ama yine de ama sağdaki domuzcuklar da vuruyor yani. Sağdaki domuzcukları temizliyor ama soldaki domuzcukları vuruyor. İşte ama yine sağdaki domuzcukları vuruyor. Ben barbar varili atıyorum işte boş bir şekilde. Niye atıyorum onu bilmiyorum. Adamda barbar var beni yer bitirir yani. Niye elimden çıkartıyorum ki? Domuzcuklar atıyor yine. Ama benim zaten şeyim olduğu için 3 tane mızrak goblin, onlara güvenip domuzcuklara bir şey atmıyorum. Sonra cadıyla girmek istiyorum. İkinci taşı almak istiyorum. Alamıyorum, adam şey atıyor. Barbar varili atıyor. Çete atıyor. Soldan da biraz vuruyor adam. Ama onu çok umursamadım zaten. Az canı kalmıştı. Direkt adamın sahasından şeyleri atıyorum. Domuzcukları. Domuzcuk. Bir dakika, yanlış yere de Goblin kulübesini dikiyorum. Elim kaydığı için. Valkür atıyorum. Adam ama birinci taşı alıyor. Nafile yani Valkür atmam. Domuzcuklar vuruyor biraz. İşte adam Goblin kulübesi miydi? Neydi bunun ismi tam hatırlamıyorum. İşte onu atıyor. Goblin kafesi pardon, işte onu atıyor. Bak ben yine elim kayıyor, yanlış yere dikiyorum. Keşke öyle bir şey yapmasaydım. Adam oradan domuzcuklarla geliyor. Ama Allah'tan şeyi alamıyor çünkü o ikinci taşı alsa da ben bitmiştim. Ben burada üçüncü taşı zorluyorum ama 5 saniye kalmış yani. Alamıyorum üçüncü taşı. İki taş alarak bu maçı kazanıyoruz.
Arkadaşlar ikinci maça geçiyoruz. Başlıyor. Böyle bir adam geldi. İlkten direkt domuzcukları bölmek istiyorum ama yavru ejderha atıyorum. Yavru ejderhayı da desteklemez. Ben cadıyı <laughs> yavru ejderhayı desteklemesi için cadı atıyorum ama adam cehennem ejderhası mıydı? Onu atıyor, bir de şey atıyor. Normal yavru ejderha attığı için hiçbir şey yapamıyorum. Cadıyı yiyorlar zaten barbarlar. Bu maç galiba kaybediyordum, öyle hatırlıyorum. Adam kraliyet hayaleti atıyor. <clears throat> Ben de o mızraklı goblinleri temizlemeye çalışıyorum. Ve kraliyet hayaleti ölüyor zaten. Kraliyet domuzlarını bölmek istiyorum. Şu an elimde tutuyorum kraliyet domuzlarını. <clears throat> Adam cadı atıyor. Ben de onun cadısına barbar varlığı atmayı düşünüyorum. Ama sonra mini Pekka'yı barbar varlığı atıyorum. Yavru ejderha atıyor, mini Pekka biraz vuruyor. Biraz vuruyor. Kraliyet domuzlarını yolluyorum oradan. Kraliyet domuzları çok iş yapıyor bu arada. Kraliyet domuzları benim şu an en sevdiğim kartlardan biri. Yani köprüden bölünce rakip bayağı bir şaşırıyor bak. Sağdan nasıl vurdular? Bayağı vurdular bu arada sağdan. 1863 canı kaldı. Neyse işte cadı atmışım, alan vuruyor. Cadı her şeyi temizliyor bu arada. Cadı en sevdiğim kartım bu arada. Buradan cadıya da selam olsun. Böyle işte kraliyet halde basıyorum. Görünmez olduğu için gidiyor direkt kuleye vuruyor. Bam. Bam. 4 tane falan vuruyor galiba. Yok. Mini Pekka attığı için 3 tane vuruyor. Valkür atıyorum mini Pekka'ya. Bir de barbar varlığı atıyorum. Bunlar da mini Pekka'yı temizlemeye yetiyor. Cadı Goblin kulübesi. Mızraklı goblinler bayağı vuruyor ya. Mızraklı goblinler çok iyi. Adam bak burada fena bir atak yapıyor. Galiba burada veriyorduk maçı. Tam hatırlamıyorum. Şunu şu an seslendirmemde olduğum için. Galiba burada veriyorduk maçı diye hatırlıyorum ama. Bak buradan ben hala şey yapmaya çalışıyorum. Cadıma da atıyorum ama. Adam iki tane cadı atmış. Bak iki tane, şimdi de ikinci cadı atıyor. Bir tane yavru ejderha, ne yapabilirim ki ben? Ben burada işte goblin kafesi falan dikmeye çalışıyorum. Goblin kafeste bir şey yapamıyorum. Burada maçı veriyorum. Bir taşlı sadece. Eğer bir tane domuzcuklar olsaydım belki alabilirim maçı. İşte böyle kaybediyoruz.
Adam bir taşla kazanıyor. Bu kadar. Yeni maça geçiyoruz. Başlıyor maçımız. Böyle bir adam geldi. Açılış olarak cadı atıyorum. Ana kulenin arkasından. Adam orada şey atmış. Bombacı işte iki tane okçu atmış. Ben de kraliyet domuzları atıyorum onları temizleyip. Köpükten bölük hem de. Bak sağdan acayip, acayip vurmuşuz. Bak kraliyet hayatı domuzcuklar. Sağdaki kuleye bayağı vurmuş. Ben burada bu arada defansif şey kulübesi dikiyorum. Goblin kulübesi dikiyorum. Yavru ejderha dikiyorum minyonlara karşı. Bak adam oradan çete basıyor tabii ki de. Tam bir lavuk olduğu için. Valkür atıyorum ben de. Yan kulenin bayağı bir az canı kalmış bu arada. Baksana 800, 818 canı kalmış sadece. Kraliyet hayaleti basıyorum ben de. Görünmez olsun diye. Bak bak nasıl vuruyor, nasıl vuruyor. Uf, 411'e indirdi canını. Kötü basıyorum. Minyonlara birebir. Adam yine chat şeye basıyor. İşte o saçma sapan şeylerden basıyor. Çerçöp kartlarından basıyor. Kraliyet domuzları basıyorum ben de direkt. Bak yandan nasıl vuruyor ya canım benim. Bir tane vurdu bu arada domuzcuk. 14 canı kaldı sadece. Elimde eğer bir tane büyü olsaydı. Büyü ben destem büyü koymadım yani. Bir dahaki oynadığımda koyarım artık. Bir dahaki oynadığımda derken bir dahaki videoda. Bu videoda koymadım. Barbar varili atıyorum. Onları niye atıyorum onu bilmiyorum. Zaten adamlar ölecek. 6 51 canı kalmış. Sadece o son kulenin. Abi adam bayağı çerçöp kartlarını atıyor. Küçük küçük. Onlar bana sıkıntı yaratıyor. Valkür basıyorum oradan alan. Direkt temizlesin diye onları. Bak işte adam oradan da çerçöp kartlarını yapıştırıyor. Çok kötü oluyor bizim için. Baksana kulenin 297 canı kaldı. Neyse ben buradan direkt şeye atıyorum. Bombacı olmasına rağmen. Bakın buradan fena bir hata çıkıyoruz. Buradan direkt ikinci taçı da alıyoruz. Domuzcuklar gidiyor. Galiba üçüncü taşı da alıyor olabiliriz. Tam hatırlamıyorum ben. Bak domuzcuklar fena vurmuş ve domuz büyüsü de fena vurmuş. Baksana üçüncü taşı da alıyoruz. Böyle maç bitiyor. Ve bu da son maç. <clears throat> Son maça giriyoruz. Karşımıza Donut diye bir adam geldi. Ben bu adamı bayağı sevdim çünkü bana maçı salıyor. Bak attığı emojileri göreceksiniz şimdi. Bana maçı salıyor.
Ben de anlamadım maç saldım. Ben de normal şey yapıyor sandım. Ama sonradan aldım işte maçı bana saldığını. Ya da yarı koptu. Belki bana maçı salmamıştır da. Hiç yarı kopmuş olamaz ya. Bana emoji atıyor. Sonra işte bir tane daha emoji atıyor büyük ihtimalle. Şimdi Kral Telto vuruyor vurdu orada. Ya zaten bu maçı ben normal maçtan saymıyorum çünkü adam bana saldı. Bak adam full emoji atıyor. Bana saldı maçı zaten. O yüzden kolayca kazanıyorum bu maçı. Şöyle ben yine seslendiriyorum. Adam bana emoji atıyor. Ben de adama attığı emojinin aynısını atıyorum. Birinci taşı alıyoruz. İkinci taşı da büyük ihtimalle alacağız. Aynen ortadan domuzcukları basıyorum. Ya adam bana emoji atıyor. Ben de o adama aynı emoji atıyorum. Sonra başka bir emoji atıyorum işte böyle. Tatlı. Sonra zaten gidiyoruz böyle. Bu maçı da böyle bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.